Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır mayasız poğaça tarifimi paylaşacağım. İlk önce yüz gram tereyağımızı alalım oda sıcaklığında. iki adet yumurtamız var. Birisinin sarısı üzerine. Bir su bardağı, bir çay bardağı pardon yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hepsini güzel bir şekilde karıştıralım. Karıştırdık. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. İçerisine unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bu esnada arkadaşlar artık elimle yoğuracağım. Öyle bir yoğuralım. Biraz daha un ilave edelim. Bu kadar un yeterli arkadaşlar. Çok sert olmayacak, yumuşak bir hamur olacak. dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu yoğurduk. Bir on beş yirmi dakikada dinlendirdik arkadaşlar. Şimdi hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bu şekilde yapalım. Çok güzel kıyır kıyır bir poğaça oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzu yuvarlayalım.
Hamurlarımızı yuvarladık. Şimdi poğaçamızın açımına geçelim. Bu şekilde yapıyoruz. İçerisine bir tane peynir ve kapatıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit. Yemesi çok lezzetli. Pazar kahvaltılarınıza, kahvaltılarınız için, misafirleriniz için çabucak yapacağınız bir tarif. Mayasız. Bu şekilde maydanoz da isterseniz koyabilirsiniz. Patates de koyabilirsiniz. Patates de yakışıyor. Poğaçalarımızı yaptık. Tepsimize dizdik. Şimdi yumurta sarılarımızı üzerine sürelim. Yumurtamızı da sürdük. Şimdi üzerine arzu ederseniz çörek otu, haşhaş, susam dökebilirsiniz. Çörek otumuzu döktükten sonra yüz seksen derecede pişmeye veriyoruz. Poğaçalarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Tadı da gerçekten çok güzel, kıyır kıyır. Tariflerim, ölçülerim birebirdir arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.